Herkese merhaba arkadaşlar. Ruzy Madencilik ve Enerji hisse senedinin teknik analizini yapacağım. Hisseye şu an haftalık grafikten bakıyoruz. Hissede genel olarak bir yükseliş direnci de mevcut. Son zamanlarda şu bölgede bir sıkışma gerçekleşmiş ve bu sıkışma sonrasında hissede neler gerçekleşir buna bakalım. Öncelikle şu bölgeyi incelemek istiyorum. Şu gördüğümüz noktadaki direnç ve buradaki dirençleri birleştirirsek 1, 2, 3, bu dirençleri birleştirirsek hissede bu şekilde bir direnç seviyesi karşımıza çıkıyor ve bu direnç bu bölgede 8.49 bölgesinde yukarı yönlü güçlü bir mumla kırılmış. Bu kırılım sonrasında bir yükseliş gelmiş 13 seviyesine kadar, sonrasında düzeltme yapmış. Hisse şu an daha önce kırdığı direnci destek olarak burada bu direnci burada destek olarak kabul etmiş ve bu bölge seviyesinde hisse şu an tutunuyor. Günlük grafiğe geçecek olursak gördüğünüz gibi burası destek olarak kabul edilmiş durumda. Hissede öncelikle ilk şartımız 7.96 üzerinde kalıcı olması. Hisse 7.96 üzerinde kaldığı sürece bizim için olumlu. Burası bizim stop seviyemiz, destek seviyemiz. Bu seviye üzerinde kalıcı olduğu müddetçe burada gördüğümüz destekle beraber yukarı yönlü hareketlerin başlamasını bekleriz. Şimdi hedeflerimize gelecek olursak 4 tane hedefimiz var bu hissede. Birinci hedefimiz burada gördüğümüz 9.81 birinci hedefimiz. İkinci hedefimiz 10.61. Üçüncü hedefimiz tarihi zirvesi olan 13.58. Bu arada arkadaşlar videonun altında bulunan linkten teknik analiz eğitimine sizler de kayıt olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olarak sonraki videolardan, analizlerden de haberdar olabilirsiniz. Şimdi dördüncü hedefimize geçecek olursak dördüncü hedefimiz daha yukarılarda. O hedefimizi de şu şekilde belirliyoruz. Şu bölgede bir üçgen oluştu ve üçgen yukarı yönlü kırıldı. Bu üçgenin hedefini ise şu şekilde belirliyoruz. Buradaki destekten dirence bir ok çiziyoruz ve onu bu şekilde buraya taşıdığımız zaman hissede dördüncü hedefimiz 21.30. Hadi onu biraz daha aşağılara da çekebilir şöyle. Biz ona direkt düz olarak 20 TL seviyeleri diyelim. Bu bölge olduğunu varsayarsak 20 TL seviyeleri de dördüncü hedefimiz olarak karşımıza çıkıyor. Bu analizimiz bu kadardı arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.